Merhaba arkadaşlar, ben Ziya. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. İçinde modlar var arkadaşlar. Kaç tane bilmiyorum. Bayağı var. Yok, o kadar yoktur da arkadaşlar, yani şey olduğu için resmen Block Launcher felç oldu. Ondan full oyun silmek zorunda kaldım. Sonra yükledim de o kadar o kadar mod yükledim işte. Ay. Şimdi ne yapalım? Aa, Thomas Titan modu silinmiş. Çünkü Thomas Titan modu vardı arkadaşlar. Yok arkadaşlar, yükleyeceğim modları ben. Anca bugünlük böyle oldu. Bir texture pack de yapacağım kendime. Texture pack de yapacağım. Ve skinimi de değiştireceğim arkadaşlar. Steam ne be? Bakın bu Waypoints var arkadaşlar. Güzel bir şey. İlk şimdi biz bir şu koyunları kesmekle başlayalım. Koyun nerede? Ve arkadaşlar yanımızda Elif var.
Merhaba arkadaşlar.
Bak. Tamam. Şimdi ne yapalım? Bir tane mi koyun vardı ya? Kardeş öksürme.
Ay, ne yapayım, hastayım.
Dur bakalım şimdi biraz arkadaşlar, şimdi biraz ağaç keselim.
Ben gidiyorum.
Şimdi biraz ağaç keselim arkadaşlar. Sonra ne yapalım? Evi yapmaya başlarız. Şöyle birazcık. Dur şunu şöyle birazcık kazalım. Çok kazmayız ya. Şöyle birazcık. Aa, Thomas İstanbul silinmemiş, tamam. Çok iyi. Şimdi hemen şöyle arkadaşlar bir tane silik yapalım. O kadar mod yok arkadaşlar. Tamam, dur bakayım ne modu var. Aa, alın size mod. <laughs> Alın. Bu ciddi ciddi mod arkadaşlar. Bu Swords ama işte tek süper olmadığı için olmuyor. Bakın bu da. Bakın bu da arkadaşlar. Bakın bu da. Blever. Redstone. Sonra bakın silah. Sonra Stone Sword tarafı falan. Bir, aha bak arkadaşlar bakın. Hulk bu. Sonra bu da Sword. Ne yapalım? Evet, ne yapacaktık? Biz balta yapacaktık bir tane. Elif sus lan.
Şimdi ağacımızı kasalım biz. Şöyle birazcık. Arkadaşlar videoyu ben 15 dakikada az süre tutamam. Dinle. Çünkü birazcık olmuyor arkadaşlar. Ya da YouTube'a yüklenmiyor. En az 12 dakika olacak arkadaşlar videomuz. 12 dakikadan sonra ve bitecek arkadaşlar. Çünkü daha ayarlamadım arkadaşlar onu. Arkadaşlar ne zamandır video gelmiyordu, üzgünüm. Ne zamandır video gelmiyordu. Çünkü çok işi vardı. Sınav haftaları vardı da. Ama arkadaşlar ondan pek video atamadım. Hatta hiç atamadım. Ondan artık böyle olmayacak arkadaşlar. Ya düzenli düzenli videolar gelecek. Ve şu abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de beğenmeyi de unutmayın. Onları unuttum bak söylemeyi. Gene hep unutuyorum arkadaşlar. Aa, çıkın. Hem de büyük. Dana kadar. Öyle amına. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Ama bu silah değil. Kazma. Arkadaşlar biz hemen evimizi yapalım en iyisi. Sonra akşam olunca sıkıntıya girmeyelim. Öyle pek iyi ev yapmayacağım yani. Öyle bildiğin lüks ev yapmayacağım. Belki video dışında game mode'da yaparım. Game mode'da yaparım. Game mode'da. Ay üçüncüyü tekrar yaptım. Çok kazıyor var. Şöyle birazcık şöyle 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 şöyle. Lan. Ha, blok gözükmüyordu. Arkadaşlar bana önerdiğiniz modlar da varsa söyleyin, hemen yüklerim. Yani video görmek istiyor ve o mod söyleyen kişisinin de adını da bir yere yazacağım, unutmayacağım. Onu da videoda ismini söyleyeceğim arkadaşlar. Mod söyleyelim. Çünkü yani mod fikri ondan çıktı yani. Niye söylemeyelim? Doğru değil mi yani arkadaşlar? Ondan adınızı videoda görmek istiyorsanız mod hemen yapın. Yani hemen videoya koyacağız adınızı. Vallahi koyacağım arkadaşlar. Lan. Allah'tan balta yapmış. Şu bloklar da gözükmüyor ya. Çok çok manyak bir durum. Şöyle bir şarjımıza bakalım. Şöyle bir şarjımıza baktık. 75. Heh, orada bir tane. Oo, bitti bitti, ağaç bitti.
Kardeşim orada yara <laughs> ne yapıyor bilmiyorum. Oradaki crafting table'ı almaya üşendim şimdi ya. Bırak kendin yap bir tane crafting table. Odun sıkıntımız yok. Sus lan direkt. Yaptık mı? Güzel mi? Güzel. Tamam. Şimdi iki tane depo yap. Oy, iki tane depo ya. Şöyle koy. Tamam. Şimdi daha bir tane kılıç yap. Ve her şeyi bırak. Tamam, her şeyi bırak dedim de kılıcımı bırak dedim ben. Maden de yapacağım arkadaşlar. Madeni ben video dışında yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü maden ama bilmiyorum arkadaşlar. Size bağlı. Yani istediğinizi söyleyin. Oy 3 tane koyun var. Yaşadık abi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şey yani istiyorsanız söyleyin. Video içinde mi yapalım, dışında mı yapalım? Yani video dışındaysa yapacağım madenimi. Evet yapacağım. Şunu da öldürün. Selamünaleyküm. Ben iki yerde de yapabilirim arkadaşlar. Ama ben en çok hangisini istiyorum? İstiyorum. Evet, arkadaşlar bence ben video içinde yapayım. Ama siz de kararlaştırın. Çünkü sizlerin yorumu benim için çok değerli arkadaşlar. Elif sus be. Arkadaşlar özür dilerim. Kardeşim konuşuyor işte. Bir tane koyunu mu kaçırdık? Ha buradaymış. Oh be, korktum. Bed. Hemen şuraya koyuyoruz arkadaşlar ve her şeyimiz oldu. Ben açlıktan öleceğim. Kazma yapalım da biraz maden yapak. Ha, deyip biraz inek. Öf ya, şimdi git. Odun topla gel. Kazma yap iyi falan. Ay çok. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz. Daha var. Daha var. Şöyle biraz şundan birkaç tane kazalım. Şimdi birazcık daha kazalım. Arkadaşlar. Yani bana ne texture pack'ler varsa da söyleyebilirsiniz. Her türlü şey söyleyebilirsiniz bana.
Burada abi. Böyle. Bir tane stick kazma. Abi kazma yapak dedik de iki tane yaptık. Nasıl yedek olsun. Evimin altına maden açacağım. Yakınımda olsun. Şöyle kazalım. Evet arkadaşlar, daha bir şey söyleyeceğim. Yani öyle arkadaşlar ben intro yapamıyorum. Yani introsuz geçirecek şey. Ve arkadaşlar bu başka başka videolar çekeyim mi? Clash of Clans mesela arkadaşlar. Hilesi de çekebilirim. APK şeyini çekebilirim yani arkadaşlar. Sorun değil benim için. Anca 15 dakikaya geçmesin bana yeter yani. Bakın zoom yapınca bir dakika lan zoom yap. Cucu. Ne kadar yakındım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Daha fırın yapalım. Şunun üstüne koyalım. Ha ne güzel oldu. Ne kadar caniyim, ne kadar psikopatım. Şöyle bir de buraya waypoint çekelim. Waypoint ne waypoint değil. Evde kaydet. Ok. Ok. Kaydet değil mi? Şimdi uyu bakayım. Hatta o varmış. Ay hadi ya, uğraştırmaya yattık sonunda gari. Ya dur bir çıkak da. Toprak ve arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmek bulmaktayız. Yemek topluyorum derken zamana baktım 11 dakika olmuş. Ve arkadaşlar videomuzun bir sonuna gelmekteyiz. Üzgünüm. Ama yarın da video gelecek arkadaşlar. Yarın gene aynı video çekerim belki. Belki başka video çekerim. Ha belki arkadaşlar bu serinin adı Modlu Survivor doğru değil. Evet arkadaşlar ve bye bye.